Konyaspor'umuzun olağanüstü genel kuruluna hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Konyaspor'umuz milyonlarca Konyalı'nın bir değeridir. Tüm maneviyatımızın bir arma altında toplandığı, aklımızla, kalbimizle, terimizle yükselttiğimiz bu forma hepimizin ortak aklıdır, yüreğidir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Genel kurulumuz sonucu şahsıma verilen Konyaspor Başkanlığı görevi için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hepimizin bildiği üzere Konyaspor'umuz zor bir dönemden geçiyor. 100 yılı aşkın süredir var olan kulübümüz belli dönemlerde bugün yaşadığımız sıkıntılı süreçlere tanıklık etti. Camia olarak yaşadığımız her zorluk aslında bizlere iyi bir tecrübe oldu. Yine camia olarak yeniden birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz günleri yaşıyoruz. Herkesi kucaklayan bir yaklaşımla zorlukları aşacağımıza inanıyoruz. Yeni yönetim kurulu olarak ilk amacımız Konyaspor'u bugün oluşan zorlu süreçten çıkarmaktır.